Biz barış hayalleri kurarken düşman planlar yaptı. İki kurban daha verdik. Ne yapalım şimdi baba? Herkese çiçekler gönderip hayallerimizin peşinden mi koşalım?
Nusret haklı falan değil. Nusret sorumlu. Ortam sakinken gidip Şahin'i kaçıran o değil mi?
Ya yine mi hatalı biziz baba? İki tane kardeşimizi toprağa verdik. Yine mi kusur bizde? Şu hayatta her şey olduk, bir haklı olamadık ya. Nusret doğru söylüyor. Senin barışın burada biter baba.
Ne olacak barış bitince?
Ne olacaksa olacak. İp koptu artık. Ya savaşacağız ya da hepimiz burada böyle avlanmayı bekleyeceğiz.